Arkadaşlar merhaba. Bugün formatımızın dışında bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere yeşil pasaport hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Yeşil pasaport nedir? Kimlere verilir? Yeşil pasaport nasıl çıkarılır? Yeşil pasaportla hangi ülkelere gidilebilir? Avantajları nelerdir? Bununla ilgili sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum ve videomuza başlıyoruz. Konumuz yeşil pasaport, yani hususi pasaport. Evet arkadaşlar, kimler peki yeşil pasaporttan yani hususi pasaporttan yararlanabilir? Öncelikli olarak en büyük geniş kitlemiz devlet memurları, kamu görevlileri, birinci, ikinci, üçüncü derece kadrolarında bulunan devlet memurları bu haktan yararlanabilirler. Biliyorsunuz devlet memurları göreve başlarken e, bitirdikleri okula göre, bitirdikleri programa göre farklı kademelerden ve derecelerden başlarlar. Sicilinde bir bozulma yoksa bu derece ve kademeler ilerler. Ee, örneğin e, dört yıllık bir lisans mezunu bir öğretmen veya bir memur dokuzuncu derecenin birinci kademesinden göreve başlar. Daha sonra yıllar içerisinde dokuzun ikisi, dokuzun üçü, sekizin biri, sekizin ikisi, sekizin üçü şeklinde ilerler ve üçüncü dereceye kadar düşer. Bu süre maksimum on sekiz sene civarındadır ama bu kısa süreyi daha da kısaltabilirsiniz. Nasıl kısaltabilirsiniz? Ee, örneğin kalkınmada öncelikli bir bölgede yaşıyorsanız iki yılda bir kademe alırsınız. Eğer yüksek lisans yaptıysanız yine bir kademe e, direkt ilerlersiniz. Eğer doktora yaptıysanız iki kademe alırsınız. sekiz yıl boyunca bir disiplin suçunuz veya bir e, disiplin probleminiz, e, disiplin cezanız yok ise, sekiz yıl boyunca bir disiplin cezanız yoksa yine sekiz yıl sonunda bir kademe alırsınız. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde bu süreyi tamamlarsınız. Bu süreyi yaklaşık on beş sene, on üç sene, on dört sene süresinde e, yeşil pasaport almaya hak kazanırsınız. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin eski üyeleri, eski bakanlar, e, kadro derecesi birinci, ikinci, üçüncü derecedeyken emekli ayrılan veya görevden çekilen memur ve diğer kamu çalışanları, görevleri süresince olmak kaydıyla büyükşehir il ve ilçe belediye başkanları, devlet sporcusu unvanı taşıyan atletler, yine İhracatla uğraşan bazı iş adamları, liste uzun, e, bu haktan yararlanabiliyor. Peki siz yeşil pasaport almaya hak kazandınız. Üçüncü dereceye indiniz. Yeşil pasaport alacaksınız. Ailenizden kimler bu haktan yararlanabilirler? Eşiniz öncelikli olarak bu haktan direkt yararlanabiliyor. on sekiz yaş altındaki çocuklarınız bu haktan yararlanabiliyor. yirmi beş yaşın altındaki hak sahibi ebeveynle ikamet eden, evli olmayan, sigortalı iş sahibi olmayan ve öğrenimine devam eden çocuklarınız bu haktan yararlanabiliyor. Yine diğer bazı şartlar da var. Burada genel olarak gördüğünüz gibi çocuklarda on sekiz yaş, eğer yirmi beş yaşında ise ve e, sizden ayrı ikamet etmiyor, sigortalı bir işte yararlanamıyorsa yine yeşil pasaport hakkından yararlanabiliyor. Evet, yeşil pasaport ne kadar süreliğine verilir? Yeşil pasaport Mayıs iki bin iki itibariyle beş yıl olan yeşil pasaportun geçerlilik süresi artık yeni pasaportlarda on yıla çıkarılmıştır. Evet, yeşil pasaportun bize avantajları neler olur? Yeşil pasaportun bize en büyük avantajı yüz altmış kadar ülkeye vizesiz gitme imkanı sağlayacak. Avrupa'ya birçok kıtada birçok ülke var. Birkaç örnek vermek gerekirse şöyle dikkat çekici olanların Almanya mesela örnek veriyorum. Rusya, Belçika, Danimarka, Fransa, Hollanda, İspanya, İsveç, İsviçre, İtalya, Romanya, Mısır gibi daha birçok ülkeye, Güney Kore gibi birçok ülkeye e, pasaportunuzla, yeşil pasaportunuzla vizesiz gidebiliyorsunuz. Diğer bir avantajı arkadaşlar yeşil pasaportun, yeşil pasaportu pasaportta sadece bir e, iki yüz yirmi beş liralık defter bedeli ödüyorsunuz. Yani pasaport harcı ödemiyorsunuz. Bu para yani iki bin yirmi iki yılı için yeşil pasaport için ödeyeceğiniz, bir kişi için ödeyeceğiniz defter bedeli iki yüz yirmi beş T L. Herhangi bir harç ödemenize gerek. Evet, yeşil pasaportu nasıl çıkaracağım? Bütün şartlarımı gerçekleştiriyorum. Bütün şartlarım sağlandı. Yeşil pasaport çıkartmak istiyorum. Peki nasıl çıkaracağım? Yeşil pasaport çıkarmak için arkadaşlar ilk yapmanız gereken işlem biyometrik fotoğraf çektirmeniz gerekiyor. Son altı aylık halinizi gösterir. Son altı aya ait bir biyometrik fotoğraf sizin ve çocuklarınızın ilk önce yapmanız gereken bir tane isteyecekler sizden ama siz yine iki tane, üç tane, dört tane çıkarabilirsiniz. Öncelikle bir biyometrik fotoğraf çıkarıyorsunuz. Evet, biyometrik fotoğrafını çıkardıktan sonra, fotoğrafı çıkardıktan sonra devlet memuruysanız çalışmış olduğunuz ilin il müdürlüğüne, öğretmenseniz il milli eğitim müdürlüğüne, işte polisseniz il emniyet müdürlüğüne başvuruyorsunuz. Orada bu işlerle ilgilenen bir birim var.
E, o birim size mutlaka yardımcı olacaktır. Öncelikle yapmanız gereken şey hususi pasaport talep formunu doldurmak olacak. Bunu Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün sitesinde görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Ben önceden indirmiştim. E, bu talep formunu genelde e, gittiğiniz birim sizin içine dolduracak. Siz giderken kendinizin ve çocuklarınızın kimliklerini götüreceksiniz. Bu bölümleri onlar dolduruyorlar. Sizin için önemli olan şu bilgilerin doğru olması. Hak sahibi kişi adı soyadı, eşi işte T C'si, çocuğu varsa T C'si, görev unvanı, kurum sicil numarası ve şurada da bakın kadro derecesi. İşte kaçıncı derece, bire mi düştünüz, ikiye mi, üçüncü dereceye mi düştünüz? Bunu yazıyla yine buraya yazıyor, yazılıyor. Burası Devlet Memurları Kanunu altı yüz elli yedi. Ee, şu bölümü hak sahibinin adı soyadı bu bölümün e, sizin tarafınızdan imzalanması, yine karşı tarafta bu bölümün sizin tarafınızdan imzalanması gerekiyor. Yine aşağıda da bu bölümün imzalanması, aşağıdaki bölümünde imzalanması gerekiyor. Bu bölümleri siz imzalıyorsunuz. Formu sizin adınızda görevliler büyük ihtimalle dolduracaktır. E, bu form arkadaşlar ayrı ayrı olmuyor. Arkalı önlü bir sayfa şeklinde oluyor. Bu formdaki bilgilerin doğruluğunu teyit ettikten sonra yapmanız gereken iş nüfus müdürlüğünden bulunduğunuz ilin e, nüfusa kayıtlı olduğunuz demiyorum. Herhangi bir ilden bu işlemi başlatabilirsiniz. E, bulunduğunuz ilin il nüfus müdürlüğünden randevu almanız gerekir. Evet, öncelikli olarak bağlı bulunduğunuz il müdürlüğüne pasaport talep formu için başvurmanız gerekiyor. İnsan kaynakları bölümüne başvurmanız lazım pasaport işlemleri için. Pasaport talep formu için İnsan kaynakları bölümüne başvurmanız gerekiyor. Evet, randevu almak için yine e, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden randevu işlemleri bölümüne tıkladığınızda karşınıza yapacağınız işlemlerle ilgili bölüm çıkacak. Biz pasaportla ilgili işlem yapacağımız için pasaport kısmından devam edeceğiz. Burada e, bilgileri e, işte fotoğraf ibraz etmeniz gerekir. altı aya işte makbuz ve dekont gerektiğine gösterimize muhafaza edilmesi gerekir gibi bazı bilgiler var. Bunları kabul ediyorum demeniz gerekiyor. Ardından gereken hangi pasaporta müracaat edeceksek onu seçiyoruz. Biz hususi yeşil pasaport dedik ve şu bilgileri ben önceden doldurduğum için muhtemelen kabul etmeyecek. Adınız, soyadınız.
T C kimlik numaranız, doğum tarihiniz, ebeveyn olarak babanın veya annenin bunu yapması gerekiyor. Telefon numaranız, güvenlik kodu, buraları doldurup devam et dediğinizde size ee, uygun tarihleri, randevu tarihlerini gösterecek. Orada herhangi bir kendinize uygun bir tarihi randevu için seçmeniz gerekiyor. Siz bilgilerinizi girdiğiniz zaman sizin zaten bakmakla yükümlü olduğunuz ailedeki çocuklarınızın da burada adları, pasaport almaya hak kazanan herkesin adları çıkacak. Onları da seçmeniz gerekiyor. Ben herkes için ayrı bir randevu oluşturdum ama bence buna da gerek yok. Siz kendiniz için bir randevu oluşturursanız aynı saatte diğer e, eşiniz ve çocuklarınız için de onun işlemlerini de aynı randevuyla yapma şansınız olur. Burada randevu işlemini hallettikten sonra uygun bir zamana, işte genelde bir hafta sonra yoğunluğa göre değişiyor, randevu çıkabiliyor. Randevu işleminizi hallettikten sonra artık geriye e, defter bedelini ödemek kalıyor. Evet, önceden söylemiştik. Yeşil pasaportun en büyük avantajlarından biri harç bedeli ödemiyorsunuz. Bununla ilgili bilgiler yine Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü internet sitesinden pasaport ve harç bedeli, defter bedeli diye bir bölüm var. Buradan görebiliyorsunuz. Bakın burada hemen aşağıda yazıyor, hususi ve hizmet damgalı pasaportlar için harç bedelinden muaftır diyor. Burada üç artı yıl diye göstermiş. Sizin ödeyeceğiniz, bakın bu harç kısmını değil, defter kısmını, sadece defter bedelini ödüyorsunuz anlaşmalı bankalar. Evet, anlaşmalı bankalara bakalım. Anlaşmalı bankalar burada bakın. E, bu işlemleri bankaya gitmeden de halledebiliyorsunuz online olarak. Yani e, eğer bir uygulamanız varsa telefonunuzda bazı bankalardan, bakın şurada banka kartı, kredi, hesaptan, e, bunlardan mesela Ziraat Bankası'nda bütün olanaklar var. Yine Halk Bankası'nda var, Vakıflar Bankası'nda var. E, bankaya gitmeden oturduğunuz yerden hesabınızda da para varsa bu işlemleri yine şubeye gitmeden de halledebilirsiniz. Ayrıca e, gib nokta gov nokta tr adresinden de saat iki ile yirmi üç kırk beş arasında bu işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ücretinizi yatırabilirsiniz. Ücretinizi yatırdığınız zaman dekontunuzu indirmenizde yanınızda bulunmasına fayda var. Ama sistemsel olarak sizin parayı yatırdığınız zaten e, sisteme düşüyor. Oradaki görevliler onu görüyorlar. Büyük ihtimalle sizden e, herhangi bir dekont da istemeyecekler. Evet değerli arkadaşlar, Nüfus Müdürlüğü'ne randevunuzun olduğu gün on on beş dakika önceden gidin. Mutlaka sıra numarası alın. E, oradaki görevliler sizi çağıracaktır ve işlemlerinizi hızlı bir şekilde yapacaklardır. Şimdiden hayırlı olsun. Yeşil pasaportla ilgili başvurunuzun otuz dakika süreceğini söyleyebilirim.
E, ve anında e, bu sisteme yansıyor. Yani e, pasaportunuzun size ulaşması yoğunluğa göre çok uzun sürmez. E, ve kısa zamanda pasaportunuza e, sahip olursunuz. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, e, yine e, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.